Selam arkadaşlar, M E B'in yayınladığı altı yüzden fazla Türkçe sorusu arasından seçtiğimiz Gümüş Sorular serisinin on altıncı sorusuyla karşınızdayız. Hemen sorumuzu çözelim. Sorumuz Mart ayı örnek sorularından bir soru, dokuzuncu soru. Bu metinde aşağıdakilerden hangisiyle ilgili yazım yanlışı yapılmıştır? Yazım yanlışı ile alakalı soru çıkacağından emin olabilirsiniz. Bunu hatırlatalım. Peki bu tür soruları nasıl çözeceğiz? Burada şıklara bakıp bununla ilgili bir yanlış var mı diye bakmaktansa metni okuyarak yanlış olduğunu düşündüğümüz ya da bulduğumuz yeri seçeneklerde eşleştirmek olacak. Biz de böyle yapacağız. Ordu'nun Perşembe ilçesinde dediğinde i'nin küçük yazılması lazım. Doğru yazılmış. Çaka demiş. Burada özel isim büyük yazılacak ilk harf, bu da doğru. Köyün üç bakkalından biri olan Sait adeta P T T şubesiydi. Doğru yazılmış. Her pazartesi posta günüydü ve köylü Sait bana bir şey var mı sorusunun içinde taşıdığı çokça ümitle bakkalın kapısına varırdı. Ben alışverişimi güler yüzü, dostluğu ve samimiyetinden dolayı Sait Bakkaliyesi'nden dikkat. Sait Bakkaliyesi o kurumun adıdır. Dolayısıyla ilk harfinin büyük yazılması gerekirken her kelimenin burada küçük yazıldığını görüyoruz. Yani yanlışımızı bulduk. O zaman cevapta da şıkta da bunu arayabiliriz. Bağlaçla ilgili bir yanlış mı bu? Değil. Yer adıyla ilgili mi? Değil. Belirli bir tarihle ilgili değil. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesinin büyük harfle başlaması gerektiğiyle alakalı bir yanlış. Yani cevabı bulmuş olduk. Geri kalan kısmı okuduğunuzda da bir yanlış görmeyeceksinizdir. Cevabımız Denizli. Bu soruyu da bu şekilde çözdük ve hallettik. Diğer sorularda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Küçük bir hatırlatmayla kanalımıza destek olmak için abone değilsek abone olmayı unutmayalım.